تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Buyuruyor ki Rabbimiz İsra suresinin on birinci ayetinde يَدْعُ الْاِنْسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ. İnsan hayra dua ettiği gibi, iyi şeyleri Allah'tan istediği gibi şerre de dua eder. Nasıl dua eder? Adam diyor ki Allah belamı versin diyor. Ya niye bela anıyorsun kendine? Ya da diyor ki Allah canımı alsın ben yapmadım. Yine mesela Konya'da çok söylüyorlar kahrolayım diyor. Ya niye kahrolacaksın? Bakın insanoğlu böyledir işte. Azıcık bir dara düştüğü zaman hemen kendisine beddua eder. Allah belamı versin, kahrolayım, gözüm kör olsun deme böyle şeyleri. Olur ki Allah'ın icabet anına denk gelirsin, Allah seni kahreder. Gözünü kör eder. Yapma böyle. Bu caiz değildir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki La ted'u ala enfusikum ve la ted'u ala emvalikum ve la ted'u ala evladikum. Kendinize beddua etmeyin. Mallarınıza beddua etmeyin. Evlatlarınıza beddua etmeyin. Ah ah. Gel de günümüzün Müslümanlarına bir anlat bunu. Azıcık sinirlendi mi hemen çoluk çocuğuna beddua ediyor. Anneler. Çocuklar azıcık evi dağıttı mı Allah belanı versin diyor. Gözlerin kör olsun diyor. Daha neler diyor yani. Bunlar asla caiz olmayan şeylerdir. Bundan sakınmak gerekir.